Yine bir video ile karşınızdayım. Yağma yapıyorum. Yağma yaparken biraz oyun hakkında sohbet edeyim, boş yapayım istedim. Bu çektiğim şu anki üçüncü video. Ve <laughs> ilk çektiğimde ses açmamıştım. İkincisini de kaydete basmamışım. <laughs> Bayağı saçma bir durumdayım. Moralim falan bozuk. Biraz böyle nasıl diyeyim? Kafam yerinde değil sanırım, o yüzden böyle oldu. Tekrar çekiyorum videoyu. İşte ne yaptım, ne ettim, hani nerede bıraktım size. En son bir ay önce video atmışım. Bir ay önceki videoda işte daha kahraman yapıyormuşum falan. Kahramanı seksen yaptım. Kaleyi zaten otuz üç yapmıştık. Onun videosu, ondan bahsettiğim bir video var. İşte şimdi yağma yapıyorum. Patronajlara falan katılıyorum. Kamp değişti. Yeni kamp çok sıkıntı. Bayağı yaralı veriyorum. Çok sinir ediyor beni. Onunla uğraşmak. Bunun dışında araştırma yaptım. T beşi açtım okçuyu. Lazım oluyor hikaye yapmak için falan. İşte hatta hızlanıp T altıya girmişim. T beş okçu burada sandığım için salak gibi. Neyse ki yine ben şaşırtmıyorum. Bu Jeanne d'Arc şampiyonluğu yaptım. İşte şu itemi veriyor. Başka bir hikaye daha yaptım. Bunu veriyor. Bir, e, e, bir etkinlik vardı. O da bunu veriyor. Onunla uğraştım falan bayağı. Şu anki kampın bu eldiveni güzel. Bayağı kullanılır. Hatta kırmızısı yapılıyor. Bunun kırmızısı için uğraşacağım. İşte şu an pek kamp kesmiyorum çünkü. Altınım var. Altınım biraz daha azalsın. Kamp keserim. Daha patronajdan yeni çıktık. Ee, peki ne oluyor krallıkta? Krallıkta pek bir şey olduğu yok. Birleşme gelecek. Bize iki hafta önce falan bir şey geldi. Anket geldi. Bu, bu sayede bizi tabii evet'e bastık falan. Ama bir türlü şey gelmedi. Hmm, re, birleşme reverisi gelmedi. iki üç hafta, iki haftadır falan. iki hafta sonudur falan. İşte araya bayram girdi falan. Ne bileyim şey varmış. Turnuva varmış. Dünya turnuvası falan Moe'de. Bunu da ilk defa duydum. Hiç haberim yoktu. Yani daha önce olan bir şey değildi. Yeni yani. Hatta şehir görünümü falan veriyor. Line'da falan gördüm hatta birkaç kişide. Oynayanlar var. Ee, işte birleşmede bizim krallıkta pek sıkıntı olur. İşte güçlü bir tane büyük bir tane kale var tamam, hani beş altı G'lik on G'lik falan kaleler var ama bir elli altmış G'lik bir tane kale var ve hani gelen krallık nasıl olur, hani kudretleri nasıl olur hiçbir fikrim yok. Yani eritirler adamı çünkü adam tamam parayı basmış falan ama yavaş. Düşmana <laughs> bilgi veriyor.
<laughs> Hiç sanmıyorum ki düşmanın beni izlediğini. Her neyse. Umarım hani şey olur. Çünkü video çekecek çok bir şeyim kalmadı. Hani umarım eğlenceli bir birleşme olur. O zaman şey yaparım. Video çekerim. Hani kimlerin geleceğini falan hiç bilmiyoruz. Yani tahmin edenler var. Hatta March of Empires İpuçları diye bir kanal var. Bozok muydu? Tam emin değilim. Hani o video atmıştı sanırım. İşte hani kimler gelebilir falan filan gibisinden işte tahminler. İşte bizim bu benim birinci birleşmemdi. Bu krallık iki yüz otuzdan iki yüz doksan dört oldu. Şimdi ikinci birleşme olacak. Ee, geçenkinde şey olmuştu. İlk başta R V R yaptığımız krallıklarla birleşmiştik. İlk R V R yapılan krallıklarla. Ama şimdi bizim ilk R V R yaptığımız krallıklar sıkıntı ve hani ikinci kez birleşmiş, yani üçüncüye birleşecek krallıklar falan var yani bizim ilk R V R yaptığımızda. Adaletsiz olur diye düşünüyorum. Bu yüzden hani bize dengesiz olmasın diye daha eski bir krallıkla birleştirirler mi? Hiçbir fikrim yok. Çok da umurumda değil. Bizim krallık bayağı ezilecek yani. Biz iki yıl falan oldu birleşeli neredeyse. İki yıl oldu herhalde kesin. Ee, bir veya iki kere falan R V R kazandık. Tam yine oynayan oyuncular falan var ama bayağı sıkıntılı bir krallıkta, sürekli iç savaş olan. <laughs> O yüzden sıkıntı da. Bakalım taht savaşı falan çok eğlenceli oluyor. İşte ben bu ilk birleşmede, ilk birleşmemde okuldaydım. Tahtın kenarına koymuştuk bütün kaleleri, işte tahta vuracağız falan filan muhabbetini. Fakat şöyle bir şey olmuştu. Oyun rastgele herkesi bir yerlere atıyor. Çünkü sonuçta farklı bir krallığa gitmiş oluyorsun mantığı ama. <laughs> Bakalım, bilmiyorum. Onun videosunu çekerim. Bunun dışında Yorakok diye bir kanal var. İşte ben izliyorum arada, izliyordum yani. Artık YouTube çok takip etmiyorum. İşte oyun oynarken bir konular hakkında konuşuyordu falan filan ama hani ben ne konuşacağım falan hiç bilmiyorum. Öyle boş yapıyorum zaten, fark etmişsinizdir. Çok izleyen izleyicim de yok zaten. yirmi kişi falan arkadaşlarım biliyorum. <laughs> Geri kalan izleyicileri bilmiyorum. İşte şey, böyle takılıyorum. Bilmiyorum, belki oyunu bırakmak zorunda kalabilirim. Girişle alakalı sıkıntılarım var. Ama çözebiliriz, bilmiyorum. İşte ne yapacağımı. Bu kalede de işte birleşmeye kadar yağma atacağım. Aa, dışarıda bir çocuğu öldürüyorlar <laughs> galiba. Nasıl bir çığlık ya. Hmm, bu kadar.
Kalede pek bir şeyim kalmadı. İşte kamp kesmek lazım. Bütün itemleri kaçırmamak lazım arkadaşlar. Hani işime yaramaz falan demeyin. Sonrasında işe yarıyor yani. Ne olur ne olmuyor. Bir şekilde yarıyor. İşte bir iki saattir anlatıyorum galiba. Bir saat oldu kesin eminim. İşte video falan çekiyorum ama sürekli bir sıkıntı oluyor. Saçma bir şekilde anlamadım. <laughs> Ya ses unutuyorum ya basmayı unutuyorum. Saçma şeyler. Öyle yani. Moralim bozuk. Dedim birazcık video çekeyim. Kendi kendime konuşayım. Konuşacak pek arkadaşım da kalmadığı için. Öyle işte. Etkinlik de var. Onu da yapmaya çalışıyorum bir yandan. Bakayım. Paragon veriyor. O yüzden onu tamamlamam lazım. yüz on, iki yüz yetmiş verse üç yüz on falan. Tam geçiyorum ya. <laughs> Çok kötü bir matematik hesabı yaptım. Şaşırtmıyorum. Hani arkadaşlarım bilir matematiğim mükemmel. <laughs> Bu şekilde yani. Hmm. Birleşmede yeni bir video çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.